Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Cem Güneş, PROFGEOMETRİ YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün size yeni bir kampın başlangıcı için müjdemi veriyorum sevgili arkadaşlar. Geometride üçgende temel atma kampına tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kampımızdaki amaç bütün sınava girecek arkadaşlarımız. Bunun sınavın ismi hiç önemli değil sevgili arkadaşlar. tyt, ayt, MSÜ veya kpss veya ALES arkadaşlar. Çünkü üçgen her yerde üçgendir diyorum ve her bir sınavda da üçgenin temelini çok iyi anlamak gerekir diyorum. Bunun için sizlere bir kamp yapmak istedim. Üçgenle ilgili bütün eksiklerimizi arkadaşlar bu kampımızda telafi edeceğiz. Peki burada hangi kaynağı kullanacağız? Bizzat kendi yazdığım üçgenler kitabım var arkadaşlar. Bunun PDF'ini size her konu anlatımında veya her soru çözümünde YouTube'da kanalın altına ekleyip arkadaşlar oradan PDF'i indirip ne yapacaksınız? Oradan takip edebileceksiniz. Bu PDF'teki, bu kitaptaki en büyük avantajımız her bir sorunun, her bir örneğin altında çözümünün olması arkadaşlar. Siz hazırlanırken bakacaksınız çözümüne. Orada anlamadığınız bir yer varsa YouTube'da zaten ben bunun üstünde tekrar duracağım arkadaşlar. Ve böylelikle üçgenler eksiğimizi komple tamamlamış olacağız ve bundan sonra ise MSÜ, daha sonra tyt, ayt kitabımız olan Hız ve Renk yayınlarının da devamını sağlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu bir başlangıç kampı olacak. Daha sonra Hız ve Renk'le devam ettiğinizde de güzel bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlarım. Tekrar geometri kampımıza arkadaşlarım hoş geldiniz. Dediğim gibi lütfen alta aynı zamanda programımızı da koyacağım. Hangi günler hangi konuları işleyeceğiz arkadaşlar. Onun için tekrar tekrar ne yapacağız? Soru çözeceğiz. Konularımızı dinleyeceğiz arkadaşlarım ve Prof Geometri'den şaşmayacağız. Hız ve Renk yayınlarıyla da devam edeceğiz yolumuza bu kampın sonunda arkadaşlar. Zaten Hız ve Renk yayınlarının geometri kampını bitirmiştim. Bu kitabımızda atıyorum üçgende açılar, doğruda açılar, dik üçgen. Hangi konuları bitirirsek hemen Hız ve Renk yayınları geometri kampını açıyorsunuz. Oradan da o kampla ilerlemeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu iki geometri kampıyla da ne yapacağız? Sonucumuzu taçlandıracağız arkadaşlarım. Hepimize başarılar diliyorum ve şu anda ünite 1 yani temel kavramlar ve doğruda açılarla arkadaşlar başlıyoruz dersimize.